Selamünaleyküm arkadaşlar. Import kalın sigara sarma makinemiz. Balıkesir'den Fatih abime topladık bu makineyi de arkadaşlar. Son denemelerini yapıyorum bugün. Bu da birazdan kargolayacağım. Fatih abim hayırlı uğurlu olsun abi. Makinen gerçekten çok güzel oldu. Güle güle günlerde sarım yaparsın abicim. Tüm denemelerini başarılı şekilde gerçekleştirdik. Şu anda kampanyada kalın import kızaklı sistem. Şu anda kampanyalı tanıtım amacıyla dağıtıyoruz arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz T L. Şöyle bir bastığı sigaralara bakalım. Bir tanesinin ucunda boşluk yok. Dibinde boşluk yok. Şunlar da bu videoyu çekmeden önce bastığımız sigaralar. Şunlara da şöyle bakalım. Yine aynı şekilde sigaralar. Şöyle gerçekten tekel sigarası kıvamında sarmış. Bir tane de açıyorum. Pamuğuna kadar, dibine kadar. Olay budur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir tane daha açayım. Herhangi bir tane. Gerçekten çok güzel. Maşallah. Hakkıyla doldurmuş makine. Evet, bu da dibine kadar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pamuğuna kadar doldurmuş. Balıkesir'den Fatih abime hayırlı uğurlu olsun. Güle güle günlerde sarımını yap abicim. Ee, birazdan kargonu yapıyorum. Allah bereket versin. Güle güle sarım yap abi.